yedi Ekim'den bu yana İsrail Gazze'de katliam yapıyor. Kadınları, çocukları, yaşlıları öldürüyor. Hastaneleri, ambulansları, okulları, camileri, kiliseleri vuruyor. Ağaçları kesiyor, tarım arazilerini imha ediyor. Özellikle su yollarını bombalayarak altyapıyı kullanılmaz hale getiriyor. Elektrik yok, gaz yok, su yok. Gazzeliler milli mücadele ruhuyla vatanlarını savunuyor. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak ve umut olmak adına gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak AFAD koordinesinde kardeşlerimize yardım ulaştırmaya devam ediyoruz.
yedi Ekim'den şu ana kadar Gazzeli kardeşlerimize gıda, sağlık ürünleri, hijyen ürünleri, hastanelere yakıt, nakit desteği, sıcak yemek ve battaniye gibi acil ihtiyaçları karşılamak üzere Gazze'ye iyiliklerinizi ulaştırdık.
Gazze'deki mezarlıklar dahi İsrail'in hedefi oldu.
Bu yardımlar sadece maddi değil, aynı zamanda insanlık ve dayanışma duygularını da taşıyor. Sizlerin de desteğiyle bu zor zamanlarda Gazzeli kardeşlerimizin yanında olmaya, umut aşılamaya ve yardıma muhtaç insanlara destek olmaya devam ediyoruz. Gelin hep birlikte Gazze ile dayanışma içerisinde olalım. Daha fazla insana ulaşıp yaraları birlikte saralım.